Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, yirmi sekiz Şubat altı Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Balık burcunda doğacak yeni ayın enerjileriyle bu hafta tabii ki gündemlerimiz değişmeye başlıyor. Haftanın başında ay iki gün pazartesi ve salı akşamına kadar olan süreçte Kova burcunda olacak. Bu daha çok hani geçtiğimiz birkaç haftanın Şubat ayının gündemlerini şöyle bir gözden geçirmemiz, değerlendirmemiz anlamına da gelebilir. Tamamlanma enerjisi var gökyüzünde, yeni aya hazırlık dönemi. Hani bu süreçte çocuklarla ilgili konular, işte aşk hayatınız, hani bireysel girişimleriniz, yaratıcı alanlarınız veya finansal konularda bazı toparlamalar içerisinde, gözden geçirmeler içerisinde olabilirsiniz. Çarşamba gecesi on iki derece Balık burcu yeni ayımız doğuyor. Jüpiter'le birleşen bir yeni ay olduğu için son e, haftaların, son ayların aslında belki de en iyicil enerjilerini taşıyor bu yeni ay. E, dört beş Şubat gibi de Güneş-Jüpiter kavuşumu netleşecek. Şifalandırıcı bir yeni ay bu. Hani hayatımızda sağlık konuları olabilir, iş hayatı, günlük hayatımız olabilir. Buralarda biraz daha yardımlar alacağımız, destekler alacağımız, sorunlarımızı çözmek için fırsatlarla karşılaşabileceğimiz iyicil etkileri olan bir yeni ay. Ama gökyüzünde bu hafta gerçekten çok sert açılar da var. Ve üstelik öncü burcu olduğunuz için sizi de etkileyebilir. Gezegeniniz Venüs Mars'la birleşiyor, Plüto ile birleşiyor. üç Mart, dört Mart bu kavuşumların etkileri artacak. Aslında tüm dünyayı da önemli ölçüde etkiliyor. E, bu gezegen birleşimleri, savaş enerjilerinin, rüzgarlarının arttığı bir dönem. Mars-Plüto kavuşumları ne yazık ki güçlü kişilerin maddi, manevi, askeri her alanda gücü elinde bulunduran kişilerin, e, yapıların, kurumların, devletlerin daha sert, daha hırslı, tutkulu olmasını, daha baskıcı olmasını sağlar. Ve bu hafta bu etkiler artabilir, şiddeti daha da artabilir. Bireysel olarak baktığımızda sizin dördüncü evinizde böyle bir gruplaşma var Oğlak Burcu'nda. Hani biraz ailevi konular, hani buralarda sorumluluklar üzerinize çok yüklenebilir. Ebeveyn ilişkilerine dikkat edin, otoriteyle çatışmalar, bazı konularda mücadeleler olabilir. Gü- kişisel güvenlik alanlarınız, ev yuva alanlarınız, belki yani ailevi alanda ev, gayrimenkul, toprak gibi alanlarda bazı böyle dönüşümle ilgili bazı işleriniz var ve hani buralarda mücadele gerektiren konular var. Bunların bazı baskılarını hissedebilirsiniz. Tabii ki genel sağlık konuları, kazalar, sakarlıklar, hani biraz e, risklere dikkat etmek, güvenliğinize dikkat etmek gerekiyor. E, bu durumda kimseyle tartışmayın. Hani kimseyle böyle kavga etmeyin, mücadele etmeyin. E, daha sakin, daha sağduyulu e, olmaya çalışın hafta genelinde. altı Mart'tan itibaren Venüs ve Mars Oğlak Burcu'ndan ayrılacaklar. Dolayısıyla bu baskıcı enerji de artık sizin, sizin için risk oluşturmayı bırakacak. Daha rahat, daha iyimser bir süreçte başlayacak sevgili teraziler. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.